Bugün beraber ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz söyle. Bugün beraber birlikte. <laughs> Bugün beraber birlikte.
Ben bunu yapacağız.
Madolo, Madolo o dans yapacağız.
Gel.
Ha.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Teyzem kızıyor, teyzem. Gel şuraya koy, şuraya. Gel gel. Çocuk gelsene. Haruna.
Madolo.
Suave mi?
Suave yaz. Suave Trend şarkısı yaz.
Ya Suave mi?
Sesini aç.
Mi nombre es Nicolás Esto se fue mundial. A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar. Yo sé que te va a gustar. Tú te pones de espalda, que tu papi se quiere vaciar. Y que esto se fue mundial. A mí hay que bailarme todos los días, tú no. Esto se fue mundial. A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar. Yo sé que te va a gustar. Tú te pones de espalda, que tu papi se quiere vaciar. Y que
Yalan ya.
Çekmek istemiyormuş. Yapıyor tamam.
Ha. Tamam, videoyu kapatır mısın?
Kendim bir şey çekeceğim. Bugün videoyu bozdum, başka video çekeceğiz. O çekmeyecek de ben çekeceğim. Başka bir video çeksek. Şarkıyla olmasını şarjlak. Yok olmaz. Şimdi odanı tanıtalım. Hı? Olur mu?
Ne?
Olur mu?
Ne? Hayır olmaz.
Odanı tanıtalım. O zaman ben odanda video çekeceğim yine.
Kimin? Hayır olmaz.
Kendimi senin odana göstermeyeceğim.
Yok olmaz teyzem. Kızar.
Doğru, televizyon orada.
Mahmut Hocam. Evet.
Hı?
Beni tanıdınız mı?
Ay sen de gel hadi ya.
Tabii tanıdım. Tanımaz olur muyum hiç?
Video çekelim.
Öpeyim hocam. Estağfurullah. Koskoca delikanlı olmuşsun Ahmet.
Bak şuraya ben geçeceğim. Böyle
Yıllar ne de çabuk geçiyor.
Siz hiç değişmemişsiniz hocam.
Böyle
Değiştim, değiştim.
böyle. Ha.
Baban nasıl?
Ben
Sizler ömür hocam.
böyle
Ya başın sağ olsun. Gel, geç otur şöyle, ayakta kalma Ahmet.
Birden şaşırdım seni görünce. Baban öldü demek. Ahmet, ben Konya Lisesi'nden ayrıldığım vakit sen kaçıncı sınıftaydın?
Orta üçte hocam.
Aa, öyle ya. Peki sonra devam edebildin mi?
Babam ölünce lise sondan ayrıldım.
Öyle.
O ise annemiz böyle ben
Babasız okulmuyor bu Çok severdim babanı. Çok iyi insandı.
Öyleydi. O da sizi çok severdi.
Peki şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
Size geldim. Mahmut Hoca bana yardım eder mi?
Yürü git kapıya bak.
Tabii ederim.
Kapıya bakıp geliyorum.
Ne?
Ama nasıl?
Dur bakalım. Müdür
Annem kızıyor. Kapatır mısın şunu? Kendim bir şey çekiyorum.